Selamlar arkadaşlar, ben Gökten. Bugün çok güzel videoyla sizlerleyim. Birincileri analiz ettiğimiz videolar vardı, analizler vardı. Şimdi toplu bir şekilde analiz edeyim dedim. Şu anda hemen videoyu durduralım. Şu anda bir tarafta zamanın Darius birincisi Hilas Darius var. Diğer tarafta Diana birincisi var. Ama şu anda güncel olarak ilk üçte. O da bir zamanlar Diana birincisiydi. Ve diğer tarafta Only Matter var. Bunun diğer ismi Duo Draven. Bildiğiniz üzere sadece Draven oynayan bir arkadaş. 3 tane birincimiz var. Bir zamanların Darius birincisi, bir zamanların Diana birincisi ve bir zamanların Draven birincisi. Şu anda güncel olarak ilk üçteler, ilk beşler falan. Ve diğer tarafta da Yasuo oynayan oyuncu var. Ama şu anda güncel olarak Yasuo sıralamasında değil. Fakat Irelia sıralamasında. Irelia banlandığı için almıyor şu an. Bakalım nasıl bir olacak. Efsane bir video olacak. 3 tane birinci arkadaşlar. Defalarca birinci olmuş. Hatta ustalık seviyesini bırak, Challenger seviyesindeler. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Şimdi hepinize iyi seyirler diyorum. Videoya geçelim. Bakalım birinciler neler yapacak bu maç. Bu arada hepsi 5 biri olarak girdi. Karşıda 5 duo. Kırmızı takım da 5 duo. Hemen videoya geçelim. Draven'in yanında support Nami var. Kendisi de support main. Lulu'yla 6. sıralamada. Şu anda bu arada güncel olarak yani kimi bakayım demeyeceğim. Yani hangisi denk gelirse. Çünkü çok fazla birinci var bu maçta. Hangi koridorda aksiyon olursa oraya göstereceğim. Evet, Draven şu anda baltaları tutuyor. Zaten kendisinin 6000 maç Draven'ı var. Bakın adam 6000 maç Draven oynamış. Bu arada Nami Draven çok fazla vuruyor. Çünkü Nami'nin bildiğiniz üzere ADC'sine verdiği bir skill vardı. O skill ile birlikte fazla vuruyor nişancı. O da Draven'ın baltasıyla birleşince yamultabiliyor. Baskıyı direkt aldı. Bu arada top lane'e geçelim. Top lane'de ufak bir aksiyon var. Darius burada Garen'le takısa giriyor. 5 yükü ulaştı. Fakat burada ikisinin de canı azaldı derken Darius'tan flash double geldi. Bu arada Darius da bariyer almış. O kadar aksiyon olmasına rağmen top lane'de herhangi bir skor görmedik. Hemen aşağı yönelelim. Burada her zamanki gibi baskı alan bir Draven var. Zaten Draven'a baskı almanız gerekiyor. 3 tane birinci. Diana birincisi olmuş birisi. Diğeri Darius birincisi. Diğeri de sadece Draven'la 6000 maç oynayıp defalarca birinci olmuş birisi. Bu arada top lane'de tekrar takaslar başladı. Top lane'de sürekli takaslar dönüyor.
Yalnız Talon aşağı gidiyor. Burada Draven'ın base attığını görüyorum. O yüzden oraya bakmayacağım. Hedefim şu anda yukarı taraf. Burada takasa girdi Darius çünkü Darius'un bariyeri var. Burada güzel baitledi ama skor alamadı. Ultisi gelse direkt ultiyle alacaktı skoru. Hemen oradan çıkacak. O kadar akrebi de çıkardı. Hemen eşyaya bakalım Draven ne almış. Ayakkabı bitirmiş. Evet. Bence yukarı tarafta bir skor göreceğiz gibi duruyor şu an. E'yi çekti. Düz vuruş Q. Fakat burada Garen o kadar tank ki. Şu an eritecek durumda değil Darius. Yalnız Talon buraya geldi. Talon direkt atladı. Ultiyi de bastı. Fakat burada skor görecek miyiz? Düşmedi. Yalnız Diana birincisi buraya geldi. Direkt atlıyor. Burada hedef Garen olması lazım. Ultiyi de bastı. Ve burada rahat bir şekilde ilk kanı döken, defalarca Diana birincisi olmuş olan Diana burada ilk kanı alıyor. Çok güzel baskın ultiyi de kullandı. Ve burada Garen düştü. Bu arada Garen Merkür almış. Yalnız alt koridorda bu sefer bir aksiyon var. Draven orada skor aldı. Fakat burada Pantheon Draven'ı düşürecek. Soraka da geç bir ulti bastı bana göre. Bence pingi falan vardı herhalde. Bu arada Garen'in Merkür alması beni şaşırttı. Tekrar bakayım. Merkür mü almış? Ha, tamam, şimdi düzeltti. Armor bot aldı çünkü az önce Merkür almıştı. Siz de görmüşsünüz orayı. Evet, şimdi Darius burada 2v2 istiyorlar. Yasuo da geldi. Yasuo'dan çok güzel oyun. Burada direkt ultiyi basıyor Yasuo. Burada Darius Yasuo kombosunu gördük derken Garen orada Diana'yı kesiyor fakat skoru Garen skoru da burada Yasuo'ya gitti. Yani oradan o Garen'in skoru alması biraz ekstra bir avantaj. Fakat koridoru kaybetti Garen. Bu yandan bakarsak gayet worth. Hemen Draven birincisi oraya ittiriyor. Draven sürekli koridoru itiyor bu arada. Çok fazla baskı oluyor derken Talon'dan tekrar bir baskın. Ve burada Draven direkt düşecek. Burada Nami'den de bir flash gördük. Şimdi Draven'da şöyle bir olay var. Draven'la sürekli koridora ittirdiği için o baskıyı almak istiyor. Fakat bu da çok pahalıya patlayabiliyor. Talon fark ettiyseniz 2-3 defa gank attı bot lane'e. Evet, Diana yalnız buraya geliyor. Burada bir gank görür müyüz? Gerçi çıktı orada. Hemen Darius'a yönelelim. Darius burada tekrardan E yeteneğini atıp ufak bir takasa giriyor. Fakat ikisi de tank olduğu için burada ekstra bir şey görmeyeceğiz derken Soraka ulti bastı orada. Yalnız orta koridorda bir skor görecek miyiz? Tutuşur var. Son anda işte Soraka burada orta koridoru o kadar iyi korudu ki hem ulti bastı hem de can bastı, orada kurtardı. Hemen Darius birincisine bakalım. 5 kanamayı tekrardan bıraktı adamın üstüne.
Darius burada ghost almamış. O benim dikkatimi çekti. Bariyer almış. Herhalde Garen'e karşı bariyer giriliyor. Bu arada wombo komboları çok fazla var kırmızı takımın. Yani Diana ultisi, Yasuo ultisi kombolarlarsa çok fazla iş yapabilirler. Yalnız burada bir skor göreceğiz. Burada düşen isim Yasuo oldu. Ve Diana da düştü. Darius buraya oynamaya çalışacak. Bir tane ulti geldi ve orada 2'de 2 yapan bir Darius. Bir ulti daha gelir mi? Gelmedi. Çok güzel oynadı. Alt koridordan da iki tane skor görmüşüz. Hemen oraya geri dönelim. Vadi tarafını izlettim ben sizlere. Şimdi alt koridora bakacağız. 2'de 2 yapan bir Draven vardı orada. Bakalım nasıl skor almış. Bir 10 saniye daha geri alalım burada. Orayı daha rahat izleyin. Tamam, şimdi izleyebiliriz. Bakalım 2'de 2 yapan bir Draven vardı. Nasıl kesmişler? Onu hep beraber izleyelim. Vadi tarafını zaten sizlere izlettim. O yüzden alt koridoru izleteceğim. Yalnız Draven ne vuruyor ya? Eşyası var mı? Cellat almış. Yalnız burada evet Soraka'yı çok iyi yakalamış. Ve baltayı kafasına yiyen bir Soraka. Orada da zaten kolay bir dive gelecek. Hemen burada koridor ittirmesine gerek bile dahi yok derken bir tane baltayla kafasında patlattı ve 2'de 2 aldı. Burada Draven. Vadi tarafında da çok güzel oyunu gördük Darius'tan. İşte neden Darius birincisi, bir zamanlar Darius birincisi olduğunu gösterdi bize. Vadi tarafında. Hemen burada alt koridor kulesini açacaklar. Ya Soraka'dan da çok acemice bir hata. Orada yakalamaması lazımdı. Hemen şöyle bakalım eşyalara. Durumlara bir bakalım. Yomo'da bir talon. Yalnız talon da bayağı sıkıntılı bir oyuncu şu an. Çünkü Draven'a direkt baktığımız zaman Draven'ın kaçma skill yok. Flash'ı olursa ancak kaçabilir. O yüzden Talon direkt Draven'ı atlayabilir. Burada Nami'nin yani ADC'sini yalnız hiç bırakmaması lazım. Burada iş aslında Nami'de bitiyor. Çünkü karşıda Talon var. Nami'nin çok iyi koruması lazım. Biraz da Draven'a bakalım. Şu an iki baltaya çift balta yapıyor. Bir tane vurdu orada Pantheon. Yalnız o hasar ne? Pantheon çok fazla vurdu. Draven'ın hiç korkusu yok. Burada bitkinlik attı. Cana bak. O yalnız Draven canı var ya 2-3 falan kalmıştı. Az kalsın düşecekti burada. Hemen desteğe yardıma geldi. Canını toparlıyor orada. Okyanus eşlerini alan kırmızı takım oldu.
Yasuo yalnız Garen doğru gidecek mi diyecektim. Base atıyor burada. Totem var bu arada. Aynen. Pantheon gelip base'ini bozacaktı. Yalnız Pantheon direkt atladı. Burada 1v1 görecek miyiz? Yasuo orta tutturdu burada. Ulti ile birlikte birebir skor alıyor. Yasuo burada Pantheon'u çok rahat kesti. Şimdi yukarı tarafa yönelelim. Ya yukarı tarafta çok fazla bir aksiyon görmüyoruz. Çünkü ikisi de tank olduğu için derken Darius ultiyi bastı. Dive giriyor Darius. Ve burada skor Diana gidecek. Darius'un burada bariyeri var bu arada. Yani öleceğini fark etse direkt bariyer basardı. Çok soğukkanlı. Şimdi alt koridora yönelelim. Double balta var burada. Yalnız bu arada Pantheon ulti attı. Çok güzel bozdu bu arada Draven. Çok güzel eski attı. Draven burada ilk skor aldı. Yalnız cana bak. Soraka ölmedi orada. Ultisi de yok ve manası da yok Draven'ın. 5 canla kaçan bir Kai'Sa var. Soraka da kaçtı oradan. Yani burada az bir manası olsaydı Draven'ın ya da ultisi olsaydı skoru alacaktı orada. Hemen base'ini atıyorlar. Draven Draktharr'ı bitirmişti. Kanı aldı. Bir tane Celat'ı vardı zaten. Celat zaten Soraka karşı mecbur almanız gerekiyor. Evet, şimdi yukarı tarafta bir aksiyon var. Hemen oraya inelim. Garen burada direkt flash attı. Hashtag'le atlayan bir Darius var. Burada Yasuo Darius kombosu gördük. 5 kanama gelecek burada. Ve Darius ultili skoru alıyor derken Talon da orada Darius'u kesti. Hatta oradan Yasuo ne olacak orada? 1v1 atıyorlar. Yalnız Yasuo'dan çok güzel oyun. Flash'la birlikte orada Talon'u çok rahat düşürdü. Çok temiz oyun. Diana burada ultiyi basıyor ve orada Soraka'yı kesiyor. İşte bunlar neden birinci olduğunu bu videoda gösteriyor sizlere. Neden bir zamanların birincisi olduğunu, hala sıralamada olduklarını gösteren oyun performansı. Orta koridor kulesine düşmüş. Ya Pantheon direkt atladı. Oha. Draven'ın hasarı bak. Draven tek attı burada Pantheon. O hasar ne? Ya işte Nami ile birleşince zaten Draven'ın hasarını biliyorsunuz derken orada Garen'i de alıyordu. Garen 5 can kaçtı. Ve burada shutdown alan Talon var. İşte dediğim gibi Talon Draven için çok büyük sıkıntı. 2'de 2 yaptı hatta Talon burada. Hatta orada Nami'yi de kovalayacak. Yani burada Darius geliyor. Direkt ultiyi bastı orada. Ve burada Darius Talon skorunu alıyor. Yalnız burada devam edecek Kai'Sa. Ve orada Soraka'dan da kötü bir flash. Orada düşen isim Nami oldu.
Draven'ın bence çok dikkatli etmesi lazım. Tamam, Draven'la bunları yapmanız gerekiyor. Kendisi bende kat katıyor oyuncu zaten. Ama ben diyorum Talon'a karşı çok dikkat etmesi lazım Draven'ın. Bence biz Zhonya almalı ya. Yalnız burada bakalım 3. eşya olarak ne alacak Draven? Diana'dan Nashor artık Lich Bane bitirmiş derken orta koridorda tekrardan Darius Yasuo kombosunu gördük. Kırmızı takım kompu gerçekten çok çok iyi. Nami zıplatıyor. Darius'un E'si zıplatıyor. Yasuo için çok çok rahat bir oyun. Diana aynı şekilde. Yanlış hatırlamıyorsam Draven'ın da E'si o baltası itmesi zıplatıyordu. Yalnız burada Darius Garen üstüne gidiyor. Fakat orada pek bir şey görmeyeceğiz gibi duruyor şu an. Derken hashtag ileri atıldı. Hemen burada ufak bir takas istiyor. Hatta belki skoru bile alabilir. Bu arada Diana Pantheon'u kesmiş. Hemen oraya da 10 saniye geri alacağız. Burada tekrardan üstüne gidiyor. Bırakmıyor peşine Garen'in. Ah be, o dönseydi bu arada kesecekti. Muhtemelen 5 kanamayla birlikte. Hemen diğer oyunculara yönelelim. Burada Ejder pinkleniyor. Daha Ejderi geliyor. 10 saniye var. Bu Ejder alması lazım kırmızı takımın. Çünkü Darius'un biraz daha tank olması gerekiyor. Hatta mavi takım alırsa çok çok sıkıntı olur. Yalnız burada Darius da 3 kişi birden atlamış. Kitle kontrolden çıkamadı Darius. Ve burada düştü. Fakat burada Ejder alınacak. Hemen Diana da Ejder'e başlıyor. Daha Ejderi burada kırmızı takımın olacak. İki Ejderi de kırmızı takım aldı. Okyanus Ejderi ve Dağ Ejderi. Bakalım burada ne yapacaklar. Yasuo yalnız orada Pantheon'a ufak bir yakalandı ama derken Yasuo flash, hortum ve ulti ile orada direkt takasa girmek istiyor. Hatta bu takasa devam ettirecek derken Pantheon mecbur flash kullandı. Eğer sıçı kullanmasaydı orada düşecekti. Burada Pantheon'un flash'ını aldılar. Çok güzel oynuyorlar ya. 5 doğu girdiler bu arada başta dediğim gibi. Yalnız Diana çok kötü yakalandı. Fakat burada kule düştü. O yönden bakarsak derken Draven'dan efsane basar. Draven devam ediyor. Yalnız Draven'da çift balta var şu an. Vurduğunu yamultur. Garen'den ulti ile alınan bir skor. Draven tekrardan vuruyor. Flash'ını kullandı. Çok agresif oyun. Bir tane daha düz vuruş çıkmadı burada. Şimdi Darius birincisi geldi buraya. Orada araya girdi fakat burada skor alamayacak derken tekrardan atladı. Soraka çok büyük sıkıntı bu arada. Soraka çok kurtarıyor. Yalnız burada bir tek Darius kaldı. Diana 3 saniye sonra gelecek. Burada Baron deneyebilir mavi takım derken mavi takım burada Baron'a girdi. Diana buraya hemen gelmesi lazım. Hatta Darius'un da burada biraz oyalaması lazım diyeceğim ama Baron çoktan eridi bile. Ve Pantheon da burada ulti ile geldi. Direkt Baron aldı mavi takım. Orada düşecek bu arada. Aynen, Diana düşecek orada.
Darius taptan ittirmeye devam ediyor. Biraz tehlikeli hal aldı oyun. Çünkü Baron'u aldı mavi takım. Bakalım nasıl bu oyun olacak şimdi derken hemen oraya bir geri alalım. Yasuo burada skor almış, Pantheon skorunu. Baron varken skor almaları çok çok önemli. Hemen orayı geri aldık. Burada hedefimiz Yasuo. Yasuo'ya bakacağız. Burada Pantheon skorunu almış. Bu arada Talon'a bakacağım. Talon 7-4 7 oynuyor. Yani şu an direkt tekliyor Talon. Tank falan dinlemiyor. Hemen biz orada Yasuo'ya bakalım. Burada Pantheon'u yakalamış. Pantheon'un sıçrası yok mu zaten? Aynen, burada da rahat bir skor almış. Ultiyi de basıyor Yasuo ve burada birebir skorunu alsa da ne yazık ki burada Talon'a düşüyor. Hatta az kalsın Pantheon kesiyormuş Yasuo'yu. Evet, şimdi Draven Nami'ye yönelelim. Bu arada Talon çimende. Talon direkt atladı ve işte direkt tek atan bir Talon Kai'Sa. Burada canlı çok az canla kaçacak. Hemen şimdi Darius'a yönelelim. Dediğim gibi yani Talon çok fazla sıkıntı yaratabilir Draven'a. Ve Pantheon da olduğu için yanında kitle kontrol de çok fazla. Hem kitle kontrol yapan bir Pantheon hem de tek atan bir Talon var. Bu arada Darius çok güzel skor aldı fakat burada düştü. Çok bol killi bir maç izliyoruz. Bol skorlu bir maç. Ya karşılıklı skorlar çok fazla alınıyor. Bir o kesiyor bir bu kesiyor derken Diana burada direkt atladı. Ulti de bastı ve burada Soraka skorunu rahat bir şekilde alacak Diana. Soraka yine bu pozisyon hatası yaptı. Bunu başlarda da yapmıştı. Ve burada skor Diana'ya gidiyor. Ölüm süresi de 30 saniye Soraka'nın. Yalnız Draven burada Pantheon'u kesmiş. Ne yapıyoruz? Hemen 10 saniye geri alıyoruz. Hemen geri alalım burada. Bakalım Draven nasıl kesmiş. Bakalım Draven 10 saniye burada doğacak. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Wombo Combo'yu bir türlü 5v5'te yapsalar kırmızı takım direkt oyunu bitirir. Fakat mavi takım da tabii ki bunun bilincinde. Aslında bir 5v5 görsek çok çok iyi olur. Evet, Yasuo burada hemen kaynak alıyor kendisine. Pantheon'un flash'ı varmış. Ama herhalde kaçamadı yine. Evet. O Pantheon minyonu atlayınca burada hatta ultiyi de kullanmış. Fakat burada hiçbir şekilde kaçamamış Pantheon. Ultiyi de biraz kullanayım kaçayım diye düşündü fakat işte o Draven'ın E yeteneği orada izin vermedi. Hemen base atan bir Draven var.
Yalnız Draven 4 eşya oldu. Çok güçlü. Yasuo'yu izleyelim aşağıda. Ya Talon ne çok vuruyor lan. Talon direkt vuruyor. Yok ediyor hatta. Burada Pantheon yok. Yasuo da yok. Ama erken gelecek oyuncu Pantheon. Burada bir pusu izleyeceğiz. Yalnız Ejder de çıkacak birazdan. Bakalım Ejder'i hangi takım alacak? Çünkü artık Ejderlerin önemi çok çok büyük. Şu dakikalarda. Oo, Draven bir tane vurdu tank Garen'e. %30 canını aldı. Ve tank Garen bu arada. Draven çok güçlü ya. Baltasını biri renkli biri renkli. Yalnız Talon buraya geliyor. Orada kötü yakalanan bir derken Darius'tan çok ince oyun. Yalnız ultiyi çok kötü attı. Göremedi çünkü Talon ulti attı burada. Pantheon oraya geliyor. Geldiği gibi kaçıyor burada Pantheon. Pantheon'dan çok değişik komik bir oyun. Fakat bu aksiyonda hiçbir skor göremedik. Derken Draven Soraka'yı kafasını yamulttu burada. Aa, Draven'ın hiçbir şeyden korkusu yok. 2'de 2 geldi Draven'dan. Seriye bağladı. Burada Talon'u kovalıyorlar. Talon kaçar bu arada. Bence kovalamıyorlar derken onlar da bunun farkına vardı. Talon ejdere doğru gitmiş. Hatta gitmişken ben o ejderi alayım diyor. Adam ejderi de aldı gitmişken. Burada merkezi aldılar. Diana'dan ulti gördük. Burada Darius kanama yüklerinin hepsini biriktirdi. Ultisi var bu arada. Ve Darius orada ulti ile Garen skorunu alacak. Hatta burada oyun bile bitebilir. Derken minyon yok. Kim geliyor şu an? Soraka geliyor. Pantheon geliyor. Burada hedef Baron. Aynen Baron'a girecekler. Bitirebilirler miydi? Tartışılır. Fakat burada garanti gitmek her zaman daha iyidir. Yani Baron'a gitmek. O yüzden direkt Baron'a başlayacaklar. Yalnız Diana yok. Yani biraz tehlikeli bir Baron. Çalma ihtimali çok yüksek. Pantheon ult atarsa. Biraz bence çaldıracaklar. Niye biliyorum, içime öyle doldu. Yalnız Draven buraya geliyor. Pantheon da ultiyle geldi buraya. Geldiği gibi Yasuo Darius kombosunu tekrardan görüyoruz. Ve burada Pantheon düşecek. Yalnız orada Darius arada kaldı. Baron arkasında kaldı derken Draven direkt baltayı koydu. 5 saniye 10 saniye geri tekrar alalım. Orada neler olmuş bir bakalım tekrardan. Orada Draven ne vurdu lan öyle? Draven niye bu kadar fazla vuruyor? Yalnız burada Pantheon gelir gelmez Yasuo Darius kombosunu yedi zaten. Hatta oradan Draven vurmuş. Draven'a bak bak bak, 2 3 tane vurdu. 3 vuruşta bir tane skorunu aldı Draven. Ve burada Baron'u alan bir kırmızı takım.
Yalnız burada hayatta kalan 3 kişi var mavi takımda. Ve kırmızı takım burada 5 kişi. Yasuo biraz geç gelecek. Fakat burada oyunun bittiğini görebiliriz. Abi adamın hiçbir şeyden korkusu yok ya Draven'ın. O yalnız Zhonya bastı burada. Zhonya almış. Yalnız Nami çok güzel kurtardı burada Draven'ı. Draven orada çok fena vurdu ve hasarı tamamlayan Darius oldu burada. Diana da Soraka skorunu aldı ve burada oyunun bittiğini gördük. İşte neden birinci olduklarını bu videoda gördünüz. Bu adamlar zamanların birincileri arkadaşlar. Hala da sıralamadalar ve hepsi Challenger. Yani muazzam bir video oldu. Sizler tekrar ricam bu video destek olmanız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere analiz videosunu çekmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.